4 Temmuz 2003 günü Süleymaniye'de görev yapan 11 askerimiz onlarca Amerikan askeri ve yanlarına aldıkları peşmergelerle birlikte başlarına çuval geçirilip 60 saat boyunca esir tutulmuşlardı. Tarihe çuval krizi olarak geçen bu olaydan sonra Türkiye ve Amerikan ilişkileri iyice gerilmişti. Halkın çoğu intikam istiyordu. Geri kalanı da diplomatik yollarla suçluların cezalandırmasından yanaydı. Halk çok gerilmişti. Her gece televizyonlara çıkan herbokologlar yok şöyle yapalım, yok böyle yapalım diyerek davul gibi gerilen ortamı iyice geriyorlardı. Tabii ki o zamanlar şimdiki gibi kanal kanal dolaşıp her konuda yorum yapan herbokologlar çok yoktu ama her dönemin herbokoloğu da mevcuttu. Aradan uzun bir zaman geçmesine rağmen halkın kini ve öfkesi geçmemişti. Sonrasında bir şey oldu ve halkın gazını almayı başardı. Evet, 2006 yılında vizyona giren Kurtlar Vadisi Irak filmi ülkece gazımızı almayı başarmıştı. Polat Alemdar zaten Titanic'ten uyuz olduğumuz Billy Zane'i yani Sam William Marshall'ı alt edip bir taşla iki kuş vurarak içimizin yağlarını eritmişti. Bizi bilirsiniz, heyecanlıyız, tez canlıyız, sevdiğimize taparız, sevmediğimizde Allah'ın belası oluverir bir anda. Hollanda ile sıkıntı yaşayınca portakal katliamı, İsrail'le de ortam gerilince satın aldığımız kolaları sokaklara dökerek rahatlarız. Devamlı ya da kararlı bir boykot uzun süreceği için tez canımızın sabrı buna müsaade etmez. Bize ani bir gaz çıkışı lazımdır. Toplum mühendisliğini çok iyi bilen dizi ve film yapımcıları da bunu fırsata çevirirler. Hem reyting için hem de toplumda işlemeyen hukuk, adalet ve ekonomik sıkıntıların insanımız üzerinde oluşan gazını alabilmek için soda gibi, maden suyu gibi diziler ve filmler yaparlar. Peki şimdi soracaksınız, durup dururken bu mesele nereden çıktı? Anlatayım. Geçen gün YouTube'da önüme Arka Sokaklar'ın 1576. bölümünün fragmanı düştü. O kadar olmadı da 690. bölümün fragmanını izledim. Yani oturup bir bölüm izlemişliğim bile yoktur ama önüme düşmesi de ilginç. Bu bölümde Mesut ve yanındaki bir polis birinin bir çocuğa çarpıp öldürüp kaçtığını görürler ve adamın peşine düşerler, adamı yakalarlar. Adam der ki ben bir İsrail diplomatıyım der. Mesut'un da umurunda değildir. Mesut onu alır emniyete getirir. İsrail'in dışişleri adamını almak için emniyete gelir. Mesut da vermek istemediği için adamı kaçırır. Adamı şekilden şekile sokar, arabanın bagajına sokar, denize atar. Orada onlar bir şey derken bizimkiler onlara ters cevap verir ve böylece gazımızı alırlar. Gördüğünüz gibi normalde bir fragmanda bu kadar detay verilmez. İnsanların da izlemesi için bir şeyler bırakılır ama burada hepsi verilerek biliyorlar ki bu diziyi çoğu izliyor ama izlemeyen de var. Onların gazı ne olacak?
Buradan yola çıkarak son zamanlarda Güldür Güldür gibi programlarda yapılan eleştirileri, Deha ve Kalpazan gibi dizilerde yapılan göndermelerin de bu yüzden yapıldığını düşünüyorum. İşte meramım budur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.